Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Bugün Better Minecraft modunun nasıl kurulabileceğini göstereceğim. 1.16.5 sürümü için. Şimdi arkadaşlar, aşağıdan açıklamadan verdiğim linke girin veya internete Google'a girip Better Minecraft yazarsanız curseforge.com'daki linke tıklayın ve şuradan install kısmına basın. Buradan böyle bir site açılacak. Buradan download for Windows, yani Windows için indir diyeceğiz. İndirdikten sonra açıyoruz bunu. Böyle bir şey geldi. Buradan dilini seçeceğiz. Ben Türkçe yapmak istiyorum. İleri diyoruz. Buradan yükleme klasörünü seçeceğiz veya buradan masaüstü kısa yol oluştura onaylayabiliriz veya onaylamayabiliriz, size bağlı. Şuradan şu tiki onaylıyorum ve ileri diyorum. Ve burada bir 100 MB'lık bir dosya indirecek. Evet, indirme işlemi tamamlandı. Şu an dosyaları çıkartıyor. Gene küçük bir indirme yapıyor. Bu arada şöyle bir bilgi vereyim. Bu Better Minecraft modunda tam tamına 209 veya 210 tane mod var. O yüzden sisteminiz kötüyse Forge'u kırmanızı öneririm ve yüklendi. Şuradan başlat diyeceğiz ve program bu şekilde açılıyor. Bayağı güzel olmuş. Ben sevdim. Yapanın eline koluna sağlık. Buradan skip intro diyorum ben ve buradan Minecraft'ı seçeceğiz. Sonra şuradan browse mod pack diyoruz ve buraya tabii ki de Better Minecraft, Better da yazabiliriz, çıkar direkt. Evet, buradan Better Minecraft'ı seçip install diyeceğiz. Ben önceden kurduğum için kurmayacağım. Biraz uzun sürüyor açılması da oynaması da. Kurulduktan sonra play diyeceğiz. Mod bir tık kastırabiliyor. O yüzden Optifine'de yüklemeyi göstereyim gelmişken. Şuradan My Mod Packs'e giriyoruz. Buradan tıklıyoruz Better Minecraft'ta. Şurada 3 nokta var. Buna basıp Open Folder diyoruz ve gördüğünüz gibi böyle bir yer açılıyor. Buradan da Mods'a Optifine 1.16.5'i atacağız direkt indirip. Bu kadar basit yani. Şimdi oyuna geçelim. Basalım play'e. Bizim Minecraft Launcher'a atıyor. Buradan hesaba giriş yapın. Sıkıntı olmaz, merak etmeyin. Görüyorsunuz 1.4 milyon kişi ve bazı ünlü YouTuber'lar da kullanıyor. Bir sıkıntı yok. Oyna diyeceğiz. Açılması uzun sürüyor. Cidden uzun. Neyse, ben bir açayım. Öyle geleyim çünkü ya ben de bayağı uzun yani, bilgisayarım iyi oldu halde. Neyse, hadi bakalım. Evet arkadaşlar, oyunumuz uzun bir yerden sonra açıldı. Böyle bir ekran var. Bayağı hoş ekran benim için. Sizin için de hoş duruyordur bence. Buradan single'a giriyorum. Yeni dünya oluşturacağım sizin için. Buradan direkt deneme diyelim. Tamam, ben oluşturayım ya direkt. Normalden çok daha yavaş bir şekilde yükleniyor. Yani. Çünkü 200 tane mod var. Ve oyunumuz açıldı. Cidden sabır gerektiren bir durumda arkadaşlar oyun. Yani bir tuhaf. Çok yavaş. Niye olduğunu sorgulamayın. Dediğim gibi 200 tane mod var. Kolay değil. Yalnız bu arada bayağı hoş. Bakın ayak izim falan çıkıyor.
Bayağı hoş. İlk açıldığında bir drop girebilir. Niye? Çünkü dünya yükleniyor. Gördüğünüz gibi böyle baya baya biyom var. Farklı farklı. Bunlar neymiş? Pink cherry. Bu ağaç neymiş mesela? Vişne ağacı. Baya güzel gördüğünüz gibi. Şuradan şöyle. Bakın. Ya mod baya güzel. Cidden better. Öyle çok fantastik şeyler de yok. Bu arada benim aklıma Minecraft serisi çekmek geldi ama Survival, Hardcore o tarz şeyler İzlenmeyeceğini düşündüğüm için çekmiyorum. Ya bu da izlenir mi bilmiyorum ama izleyenler arasından yorum yaparsanız sevinirim. Gelsin mi gelmesin mi? Aslında bu Better Minecraft'ta çekebilirim seri olarak. Yani tutarsa güzel olur. Tutmazsa da sağlık olsun diyelim. Neyse, bugünlük de bu kadar da görüşmek üzere. Hoşçakalın. Hops, ölüyorduk. Ben de keşfetmeye devam edeyim.